Evet, bu dersimizde de Excel'de verilen sayı grubu arasında en küçük sayıyı bulma işlemi nasıl gerçekleştirilir bunu öğreneceğiz. Hemen şu ifademi verilen sayıların en altına en küçük sayı. Şimdi şu grup arasında örneğin 10, 20, 21, 63, 33, 22, 2, 5, 8, 9, 15 verilen sayı grubu arasında, yani A3 hücresi ile A13 hücresi arasında verilen bu sayı grubu arasında en küçük sayımız hangisidir? Bakıyoruz şurada A9 hücresinde yer alan 2 sayısıdır. Dolayısıyla biz öyle bir formül yazacağız ki bu formül bize neyi döndürecek? Verilen şu sayı grubu arasında 2 sayısını döndürmesi lazım. Bunun için işlem sonucunun göstereceğim AB14 hücresine geçip giriş menüsü yine otomatik toplam, buradan en küçük ifadesini, yani otomatik toplam yanında bulunan ok işaretini tıklayıp gelen ekrandan en küçük ifadesini seçtiğimde burada min ifadesi karşıma gelecektir. Direkt sayılarımı bu fonksiyon içerisinde yazabiliriz veya daha önce yaptığımız gibi yine ilgili hücreye gelip eşittir ifadesi min ifadesini veya min a ifadesini yazdığımızda yine aynı formüle ulaşabiliriz. Şimdi min ifadesini yazdıktan sonra bize sayılar veya sayı grubunun olduğu aralığı istemektedir. Dolayısıyla ben ilk sayım A3 hücresinde olduğu için A3 hücresini seçip araya 2 nokta aralık alacağım için 2 nokta koyup tekrar en son sayı değerim olan A13 hücresini seçip parantezi kapatıp Enter dediğimde bana bu rakamlar veya sayılar arasında en küçük sayıyı döndürmesi lazım. En küçük sayı da 2'dir. Dolayısıyla Enter tıkladığımda formülün sonucu 2 olarak gözüktü. Dolayısıyla Excel'de min fonksiyonunun kullanımı bu şekilde arkadaşlar.